Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi sınıf öğretmenliği alan eğitiminde Türkçe öğretiminde başlayacağız. Baştan ilk okuma yazmayı işlemiştik. Zaten ilk okuma yazmada 2019 programının içinde Türkçe öğretiminin bir parçasıdır. Daha önce söylediğimiz gibi 2018 programı geçerlidir ama 2018 programı eğik birleşik yazının kaldırılması, sadece temel harflerin kullanılması bakımından tekrar revize edilmiş 2019 diye yayınlanmıştır. 2019 diye söz etmemiz lazım. Şimdi burada başlangıçta 2005'ten beri 3 program değişmiştir. Bir tanesi 2005 programıdır. 2005 programında temel becerilerde, öğrenme alanlarında farklılıklar vardır. Bunları sormazlar ama yine de slaytlarda ben gösteriyorum. Ama şöyle de bir durum var, onu da söyleyeyim. Ben buralara dönüp öğrenme alanlarını değil ama bazı şeyleri anlatacağım. Nedir bu? 2005 programı uzun, yanılıyor olabilirim, 400 sayfa civarında hatırlıyorum ben, bir programdır. 2019 programı ise daha kısa bir programdır. 80 sayfa, 70 sayfa gibi. Arada 300 sayfalık bir fark var. Bu 3 sayfalık fark eski programda, 2005 programında bazı becerilerin, bazı etkinliklerin anlatılmasıyla alakalıdır. Örneğin kontrollü yazma nedir, yaratıcı yazma nedir, güdümlü yazma nedir, kelime kavram havuzuna seçerek yazma nedir gibi açıklamalar var. Tabii eski programda bu açıklamaların olması bunlar kalktı anlamına gelmiyor. Biz öğretmenler onlardan her zaman yararlanıyoruz. Ha, fırsat bulursanız siz de okuyun 2005 programını. Fırsat bulamazsanız benim notlarımda aslında bir parçası 2005 programının özetidir. Mesela 2005 programında şurada metin işleme basamakları vardır. Bunları anlatırken ben de değineceğim zaten. Sonra 2015 programı geldi. Hepsi yapılandırmacıdır. Sonra 2018 programı. Bu 2018 programını 2019 diye de düşünebilirsiniz. Şimdi 2019 programından bahsedelim. En üst çatısı 1739 sayılı Milli Eğitim Bakanlığı Milli Eğitim Temel Kanunu'na dayanır. Daha önce de söylemiştik bunu. Anaokulu, ilkokul, ortaokul, lisede ortaktır ve program geliştirme derslerinizde gördüğünüz uzak hedefleri tanımlar. Onun altında bu derse özel amaçlar vardır. Bu derse özel amaçlar genel amaçlar olarak da tanımlanır. Şöyle çizelim şunu. Şurası birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci sınıflar Türkçe öğretiminden genel beklentilerdir. Bunun altında özel hedefler vardır ki bunlara kazanım, adını veriyoruz. Daha önce söylediğimiz gibi diğer programlarda olduğu gibi daha önce tek tek saydık. Adalet, dostluk, dürüstlük, öz denetim, saygı, sabır, sevgi, sorumluluk, vatanseverlik, yardımseverlik kök değerleri vardır. Bunlar bütün derslerde vardır. Bir de yetkinlikler vardır. Yetkinlikler de bütün dersler için aynıdır. Daha önce söylemiştik. Çabucak sayalım. Ana dilde iletişim, yabancı dillerde iletişim, matematiksel yetkinlik ve bilim teknolojide temel yetkinlikler, dijital yetkinlik, öğrenmeyi öğrenme, sosyal ve vatandaşlıkla ilgili yetkinlikler, inisiyatif alma ve girişimcilik, kültürel farkındalık ve ifade. Şimdi 2018 programında ilk önce şunu gösterelim, sonra buraya döneceğim. Öğrenme alanlarını bir görelim. Bu güzel bir slide. Şöyle yapalım. Şimdi burada 2018, 2019'da diyebiliriz buna. Öğrenme alanları, öğrenme beceri alanları diye de geçiyor. Karşımıza böyle de çıkabilir. İkisi aynı anlama geliyor. Bir tanesi dinleme izleme, bir tanesi konuşma, bir tanesi okuma, bir tanesi yazma. Bunların içinde alt öğrenme alanı olan sadece okumadır. Okumanın da bir alt öğrenme alanı okumaya hazırlık, akıcı okuma, söz varlığı ve anlamadır. Okumaya hazırlık, ilk okuma yazma dediğimiz sadece birinci sınıfta vardır. Akıcı okuma 1, 2, 3, 4'ün tümünde vardır. Söz varlığı 1'de yoktur. 2, 3, 4'te vardır. Tabii 5, 6, 7, 8'de de var. Ben sadece sınıf öğretmenleri için söylüyorum. Anlama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hepsinde vardır. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda ve dersimizde bununla ilgili bir soru vardı. Birazdan anlatacağım demiştik. İşte okumaya hazırlığın olması, söz varlığının birinci sınıfta olmaması bununla alakalı. Şimdi bu öğrenme alanları nedir? Biraz anlatmak istiyorum ki önemli soru da soruluyor burada. Dinleme izleme dediğimiz şey, birinci sınıfı bir kenarda tutuyorum. 2, 3, 4'ten hatta 5, 6, 7, 8'den bahsediyorum. Türkçe kitaplarındaki bazı metinler dinleme izleme metni olarak tanımlanmıştır. Bazen de dinleme izleme kitaptaki bir metinle değil, EBA'dan bir video, bir animasyon izleterek de olabilir, bir çizgi film de olabilir. Diyelim ki burada bir metni kitaptan öğretmen okuyacak veya bir çocuğa, öğrenciye okutturacak. Arkasından kitaptan takip edebilir çocuklar, bazen de takip etmemesini isteyecek öğretmen. Çünkü dinleme, izleme okuma değildir. Ama şunu da söyleyelim. Dinleme, izleme yaptırıyorum diye kesinlikle yasak diye bir şey de yok. Öğretmenin inisiyatifine göre, mesela ben olsam bir keresinde kitaptan takip ettiririm, bir keresinde kitaptan takip ettirmeden kulaktan dinlettiririm falan. Tabii bu animasyon, EBA'dan çizgi film olursa bir kitaptan takip etmesi mümkün değil. Diyelim ki bu benim hatırladığım bir Ali Kuşçu metni var mesela EBA'da. Çocuk onu dinleyecek, öğretmen açacak.
Sonra kapatacak metni. Metni demeyelim. Çizgi filmi, animasyonu. Hatta sonunda kapatmayıp belli bir yerinde kapatıp bundan sonra ne diyecek olabilir, nasıl gelişebilir olaylar diyebilir. Ya da kesmeyip tümünü izletebilir. Arkasından sizce Ali Kuşçu doğru yapmış mı? Mesleği nedir? Amacı nedir? Gibi sorular sorulacak. Ve buradaki temel espri çocukların dinlediklerini, izlediklerini anlamasıdır. Tabii ben özetledim. Bunun kazanımları var. Kazanımları da göstereceğim. Konuşma öğrenme alanı nedir? Bakın dinleme izleme yaparken ben Ali Kuşçu ile ilgili çocuklara soru sorduysam çocuklar da cevap verirken aslında bir şeyler söyleyecekler ve konuşacaklar. Yine bu kitaptaki bir metinle ilgili çocuğa sorulan soru karşılığında konuşması, bazen hazırlıklı konuşma yapma, bazen hazırlıksız konuşma yapma gibi konuşmalarının, diksiyonun, telaffuzun doğru olması, kelimeleri sentaks ve söz dizimi bakımından doğru yerlerde kullanması, kelime hazinesinin geniş bir şekilde kullanması, noktasını, virgülünü, nokta virgül demeyelim yanlış olacak, o okumada olur. Telaffuzun vurgusunu, cümlenin vurgusunu doğru yerde vermek gibi kazanımları var. Gelelim okumaya. Okuma aslında iki ayaktan oluşur. Bir tanesi akıcı okumadır, bir tanesi de anlamadır. Şöyle iki tane yuvarlak çizelim. Şu akıcı okuma olsun, şu da anlama olsun. Biz aslında hem akıcı okusun hem de çocuk anlasın isteriz. İkisi birleşik olsun isteriz. Yalnız bu durum ideal durumdur. Her zaman oluşmayabilir. Amacımız bu ideali yakalamaktır. Mesela ben hatırlıyorum ilkokulda öğretmen hadi bakalım oku şu metni demişti. Ben de mahcup olmayayım, güzel okuyayım diye konsantre oldum. Böyle okudum noktasına virgülüne dikkat ederek. Sonra öğretmen dedi ki ya dedi güzel okudun da dedi ben sana bir soru soracaktım dedi. Sordu. Metinde işte tavşan olsun, kaplumbağa olsun, tavşan ne yapmış falan dedi. Hatırlamıyorum öğretmenim dedim, dikkat etmedim dedim. Ondan sonra fark ettim dedi. Çok iyi bir öğretmendi. İyi okuyacağım diye konsantre oldun, hiç anlamaya çalışmadın dedi. Yani resmen benim ruhumu okumuştu orada. Ne yaptığımı anlamıştı. Tabii tecrübeli öğretmenler anlar bunu. Tabii bizim istediğimiz şey bu değildir. Ama ben orada neyi başardım, neyi başaramadım diye bakacak olursak, ben orada aslında akıcı okumayı başardım. Neyi başaramadım? Anlamayı başaramadım. Sonra ben öğretmene şöyle demiştim o gün ya da ertesi günü. Ama öğretmenim ben bunu evde kendi başıma okusam anlardım demiştim. Hiç unutmuyorum bunu. Öğretmen de gülmüştü. Biliyorum biliyorum anlarsın sıkıntı yok demişti. Şunu demek istiyorum. Biz aslında sessiz içimizden okuduğumuzda daha iyi anlarız.
Karşımızdakine okumaya çalıştığımızda daha zor anlarız. Ama amaç hem anlamayı sağlamak hem de akıcı okumayı sağlamaktır. Tabii birisini tercih edeceğiz diye bir şey yok. Ama iki beceri farklı becerilerdir. İki beceriyi de beraber geliştirmek isteyeceğiz. Burada akıcı okuma dediğimiz şey noktasına virgülüne dikkat ederek okuma. Ben mesela ders anlatırken zaman zaman tek diyorum, kelimeyi düzeltiyorum. Bunları yapmadan doğru telaffuzla okumak, kelime tekrarına düşmemek, devrik cümle kullanmamak. Belki devrik cümle de kullanabiliriz ama yerli yerinde. Mesela bir şiirin içinde devrik cümle çok yakışıklı olabilir. Ama konuşma içinde olmayabilir. Bunun yanı sıra anlama ise ister sesli okumada olsun, ister sessiz okumada bize okuma bittiği anda bir soru sorulduğunda o soruya doğru cevap verebilme ve metni zihnimizde analiz edebilme becerisidir. Bu anlamda akıcı okuma fonetik ve ses bilimiyle ilgilidir. Yine noktalama, işaretlere dikkat etme bunun içindedir. Söz varlığı semantik ile ilgilidir. Ne demek semantik? Anlam bilimdir. Mesela metinde geçen kelimelerin anlamını bilmek. İlla kelime olması gerekmiyor. Kelime grubu, deyim, atasözü de olabilir. Bunların bağlamına göre ne manaya geldiğini bilmek söz varlığı ile ilgilidir. Gelelim yazmaya. Yazma çeşitli tiplerde olacak. Birazdan söyleyeceğim. Güdümlü yazma var, kontrollü yazma var, serbest yazma var falan. Tabii bunlar farklı farklı şeyler. Mesela ilkokulda dikte vardır. Dikte öğretmenin söylediğini veya evde anne babanın söylediğini, evde de çalışma yapılır çünkü. Görselini görmeden, yazıyı görmeden kulakta alıp işleyip yazabilmektir. Güdümlü yazma başka bir şeydir. Mesela yazma becerileri üzerinde ben ilkokul öğretmenlerinin de, ortaokul Türkçe öğretmenlerinin de doğru bir teknikle durmadıklarını düşünüyorum. Hepimiz yazmada zayıfızdır. Ondan sonra enteresan böyle yetenekli insanlar vardır. Ama Türkçe programları diyor ki, çok önemli bu. Bugün ben dinleme izleme yapacağım. Bugün ben konuşma öğrenme alanını işleyeceğim. Bugün ben okuma öğrenme alanını, bugün ben yazma. Böyle bir şey yok diyor. Bunları kaynaşık, şöyle yapalım, başka bir renkle birlikte çizelim. Bugün ben metin işleyeceğim. Bir metin işleme sürecinde de dinleme izleme de vardır, konuşma da vardır, okuma da vardır, yazma da vardır. Artı dil bilgisi de vardır. Yeri gelmişken söyleyelim, programlarda dil bilgisini ayrı bir ders saati olarak işlemeyeceksiniz.
Metinle birlikte ve diğer öğrenme alanlarıyla kaynaşık işleyeceksiniz diyor. Yalnız burada bir istisna olabilir. Mesela ben bugünkü çalışmada şu olabilir. Dinleme, izleme yapmayacağım. Şu üçünü yapacağım olabilir. Ya da başka bir gün okuma değil, dinleme, izleme ve yazma yapacağım denebilir. Bu olabilir. Neden? Dinleme, izleme ile okuma birbirinin muadili, yani eşdeğeridir. Bunlardan bir tanesi seçilebilir metin için. Evet, şimdi biraz geri dönelim. Şimdi burada programın yapısını göstermek için ileriye gitmiştim ben. Geri döndüm. Şimdi burada programda vurgulanan noktalar var diyor. Ben bunun özetini çıkarttım. Önemli şeyler var. Birincisi diyor ki dinleme, izleme, konuşma, okuma, yazma olarak 4 öğrenme alanı temelinde oluşturulmuştur diyor. Hem dil becerilerini hem de zihinsel becerileri beraber geliştirmeyi amaçlamaktadır diyor. Çok basit bir cümle ama ben bunun üzerinde duracağım. Neden? Ben bu cümlenin herkes he diyeceğini ama uygulamadığını düşünüyorum. Neden? Benim mesleğim gereği, yani öğretmenlik, Türkçe öğretimi, matematik öğretimi, fen öğretimi, sonuçta sınıfçılara alan eğitimi. Burada ortaokul çocuklarıyla, lise öğrencileriyle hem matematik hem fen eğitimine baktığımda asıl ciddi problemin matematik sorularını anlamakta, fen sorularını anlamakta Türkçe yetersizliği olduğunu görüyorum. Türkçe öğretmek denen şey tabii ki okuma yazma öğretmektir. Tabii ki kelime öğretmektir. Ama bunun yanı sıra okuduğunu anlama öğretmektir. Şimdi benim zamanımda bu işler daha iyiydi. Ben çok zorlanıyorum mesela. Yani nerede zorlanıyorum? Benim kuşağımdan sonra bir nesil yetişmiş, test merkezli olarak doğru düzgün okumayan, okuduğu test maddesinin de anahtar kelimelerine bakan ve manayı kaçıran bir nesil var. Tabii bu çok ciddi bir sıkıntı. Türkçesi iyi olmayan bir çocuğun matematiğinin süper olması mümkün değil. Bu kadar net söyleyeyim. Bu açıdan burada bahsedilen hem dil becerilerini hem de zihinsel becerileri beraber geliştirmeyi amaçlamaktadır derken bunu söylüyor. Mesela bizim Türkçemiz iyi değilse karşıda konuşanın matematiği anlatırken, feni anlatırken ne anlattığını da anlamayız. Örneğin bir kitleye hitap ediyorsunuz. Kitlenin sizin dediklerinizi anlaması için o kelime hazinesine, o jargona, o dağarcığa hakim olması lazım. Eğer siz en güzel kelimeyi seçiyorsanız dahi o kelimenin karşılığı karşıdaki kitlede yoksa bu olmaz. Mesela geçen gün ben bir ortaokul öğrencisiyle şöyle bir soru vardı. Çalışıyorduk. Benim de akrabam bir şey sordu bana. Ardışık iki sayı diyor.
Ben dedi bunu anlamıyorum dedi. Neden dedim? Baştan neyi anlamadığını da anlatamadı. Ya tamam dedim, söyle neyi anlamadığını söyle, söyleyelim. Ardışık iki sayı ne demek dedi. 5. ya da 6. sınıf öğrencisi hatırlamıyorum. Şimdi ardışık iki sayı ne demektir? Matematikte mi öğretilecek, Türkçe'de mi öğretilecek? Ardışık kelimesini de anlamadı bilmiyorum. Neyse. Mesela dedim 3 ile 4 ardışıktır. 5 ile 6 ardışık. Ha onu mu söylüyor dedi. Ha onu söylüyor dedim. Tamam öyle söylesin o zaman dedi. Ben anlamıyorum ondan dedi. Vallahi hiç masumane bir şey değil bu. Yani o anlatamamış. Ben aslında hayır canım, yani Türkçe olarak ardışık iki sayı deyince sen onun ne dediğini anlayacaksın. Ama anlamadım ben. O zaman Türkçe anlama becerileriyle ilgili temel eğitimde eksiklik var demektir. Bunun için ne yapmak lazım? Metinleri tartışmak lazım, konuşmak lazım, nedir demek lazım falan filan. Bir örnek vermek istiyorum. Başka derslerde ölçme de olabilir, öğrenme psikolojisinde olabilir. Bir soru, ÖSYM sorusu, uzun bir pasaj. Bakıyorum bir öğrencim o sırada konsantrasyonunu kaybetmiş. Bak diyorum bu böyle, bu böyle. Hocam diyor ama çok uzun tartıştık bu soruyu. Yani anladın mı sen bunu? Yani anladıysan, başkaları anlamadı diye sıkıldıysan tamam. Ya anladım diyor. Anlat bakayım ne anladın diyorum yani. Niye C'ymiş söyle bakayım diyor. Bir anlatıyor, anlamamış ki. Uzun metinleri tartışmaktan sıkılmak. Hemen anahtar kelimeyle bulmaya çalışmak. İşte Türkçe becerilerindeki temel problem budur. Burada söylenilen temel sıkıntı da, vurgu da budur. Bir başka unsur diyor ki Türkçe programı, Türkçe programları tematik yaklaşımla esas alınarak hazırlanmıştır diyor. Efendim, tematik yaklaşım ne demektir? Tematik yaklaşım birazdan göreceğiz. Milli mücadele ve Atatürk, efendim değerlerimiz, okuma kültürü gibi temalar var. Bu temalar üzerine metin inceleme üzerine kurulmuştur Türkçe öğretimi. Sarmal ve bir kerede verilen kazanımlar söz konusudur. Okuma ve yazma alanlarında metin içi, metin dışı ve metinler arası okuma yoluyla anlam oluşturma amaçlanmaktadır diyor. Şimdi bu önemli. Şunu bir yazalım şöyle. Şimdi bu tarafa metni öğrenme ve bu yaklaşım Türkçe programlarında yoktur diyelim. Bu tarafa da başka bir kalemimizle metinle öğrenme yaklaşımı diyelim ve 2019 Türkçe programının temel yaklaşımıdır diyelim. Bu yaklaşımında 3 tipi vardır ki üçü de işlevseldir.
Metin içi çalışma, metin dışı çalışma. C. Metinler arası çalışma. Üçü de tavsiye edilir ve uygulansın istenilir. Şimdi peki o zaman şunu konuşalım. Metinle öğrenme niye yoktur? Metinle öğrenme, pardon özür dilerim. Yanlış söyledim. Metinle öğrenme vardır. Metni öğrenme. Metni öğrenme niye yoktur? Metni öğrenmek fende olabilir. Metni öğrenmek sosyal bilgilerde olabilir. Yani metin ne diyor diye hatırlamaktır. Burası çok önemlidir. Benim oğlum ikinci ya da üçüncü sınıftaydı. Bir şey sordum. Türkçe dersleri nasıl gidiyor dedim. Ben dedi Türkçe derslerini anlamadım dedi. <laughs> Neyi anlamadın oğlum dedim. Neyi soracaklar bana sınavda anlamadım dedi. E dedim bak işte bir tavşan kaplumbağa hikayesi vardı kitapta. Onun ne olduğunu hatırlamamı mı isteyecekler dedi. Hayır dedim. E neyi soracak o zaman dedi. Bakayım dedim oradaki kelimeyi anlamış mısın? Doğru cümle kuruyor musun falan. Başta anlamadı. Ben bir tane sınav hazırladım ona böyle. Bir metin verdim. Yukarıdaki metinde işte niye tavşan böyle yapıyor, niye şu şöyle olmuş diye bir şeyler yazdım. Aa dedi şimdi anladım dedi. Çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki benim dedi bunları kullanabilip kullanamadığıma bakacaklar dedi. Evet dedim. İşte bu anlamda metni öğrenmek onu hatırlamaktır, ezberlemektir. Bu değildir. Metinle öğrenmek ise beceri temelli yaklaşımdır. Yani metni bir zemin olarak kullanıp Türkçe becerilerini geliştirmektir amaç. Peki burada metin içi çalışma nedir? Metin dışı çalışma nedir? Mesela o metindeki kelimeleri, ekleri, anlamı, manayı, kim, nerede, ne olmuş diye soru sormak, tartışmak, ana fikri bulmak metin içi çalışmalardır. Peki metin dışı çalışma nedir? Diyelim ki o metin Gülten Dayıoğlu adlı bir yazarın metni. Çocuk da bunu sevdi. Hadi bakalım Gülten Dayıoğlu ne yazmış başka? Nerede doğmuş? Araştırın deyip çocukların o metni sevip o yazarın başka bir metnini bulması, onu okuması metin dışı çalışmalardır. Gelelim metinler arası çalışmalara. Diyelim ki birinci temada bir metin işledik. İkinci temada da başka bir metin. Bir ay önce işlemişiz. Şimdi yeni bir metin işliyoruz. Çocuklar şöyle bir hikaye vardı. O hikayeyle bu hikayenin benzer tarafları var mı? Tür yönünden benziyor mu? Verdiğim mesaj benziyor mu diye sormak ve karşılaştırmak metinler arası çalışmalardır. Güzel oldu. Şuradan yola çıkmıştık.
Sonra diyor ki dil bilgisi ve yazım kuralları ile ilgili bağımsız dersler işlenmeyecek. Dil bilgisi ve yazım kuralları 4 öğrenme alanı ile ilgili kazanımlarla harmanlanarak verilecektir. Biraz önce söylemiştik. Dil bilgisi öğretiminde ezbere yer verilmeyecek. Örneğin yapım ekleri listesi verilmeyecek. Sezdirme yoluyla yapım eklerinin anlam ve yapısal özellikleri kavrulacak. Burada sezdirme dediği buluş yöntemidir. Sonra sezdirme nedir biraz daha konuşacağız. Program süreç ve uygulama temeldir. Öğrencilerin dil bilgisi kurallarını yaşam içinde okumada, yazmada ve konuşmada doğru kullanması temel amaçtır. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bırakalım. Bayağı ilerledik. Bugün ilk okuma yazmayı bitirdik. Türkçe eğitiminin bir kısmını, 1/4'ünü falan bitirdik. Bayağı kolayladık işimizi. Saat buçukta soru çözümü var değil mi? Bir ara verelim, dinlenelim. Ondan sonra buçukta görüşmek üzere. Tamam.
Hocam bir şey sorabilir miyim size?
Tabii buyurun.
Hocam ben bugün fen bilimleriyle ilgili soru çözmüştüm.
Evet.
Sorularda şöyle şeyler var. Yani hoşnutsuzluk, yetersizlik, anlaşılırlık gibi kavramlar var. Sonra ön yargılı fikirler, günlük dil, aşırı aşırı özelleme, aşırı genelleme gibi.
Evet.
Biz hani bunu sizinle işlemedik ama soruların 3-4 tanesinde böyle hep böyle sorular falan var.
Anladım.
Bunlar bizim işimize yarar mı hocam? Ben çözmedim.
Anladım. Peki bir şey soracağım ben size. Neden ÖSYM sorularını çözüp hocam bunları anlattık mı anlatmadık mı demiyorsunuz da bir yayındaki kavramları önemsiyorsunuz? Mesela dur, dur, dur.
Hocam şimdi yeterli gel.
Dur bir dakika dur. Şimdi mesela çok güzel bir soru sordunuz. Sizin sorunuz güzel. Hoşnutsuzluk, hoşnutluk falan filan. Bunlar ÖSYM'de sizin sınıf fende sorulmuş mu diye baktınız mı? Ben size vermiştim ÖSYM sorularını. Baktınız mı?
Yok hocam. Baktım evet. Sizin yani verdiğiniz soruları da çözdüm ben. Onlarda zaten böyle bir şey hiç yok.
Tamam, çok güzel.
Ama o sorular
Dur, dur, dur. Dur, frene bas. Frene bas. Aferin.
Tamam.
Şimdi sen bakmadım deseydin bak diyecektim. Tamam mı? Şimdi baktım dedin. Aferin diyorum, güzel. Diyorsun ki yok. Ha peki şimdi ne yapmak lazım? Şimdi şunu yapmak lazım. Ya biz ÖSYM'nin merkezlemişiz. ÖSYM merkezinde çalıştık. Ama bir de şu da belki çıkar diye bir ona da bakalım. Olabilir. Olabilir. Buna bakacaksan X yayınında başka bir şey var. ÖSYM sonra Y'de başka bir şey var. Oo, binlerce binlerce. Mesela sen buna denk gelmişsin. Ben sana bir getireyim. Of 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 işinden çıkamazsın. Ama tabii siz şöyle zannediyorsunuz. Benim anlattıklarım var, bir de bu var. Hayır. O yayında o var, başka yayında başka bir şey var, başka yayında başka bir şey var, başka bir yayında başka bir şey var. Şimdi söylüyorum. O hoşnutsuzluk, hoşnutluluk, mantıklılık kavramları ortaokul fende soruldu.
Ortaokul fende bayağı detayları var onun. O detaylar sorulmaz ama soru çözümünde nedir diye bana WhatsApp'tan da atıp mesela kafanıza takılmasın diye sorabilirsiniz. Ben şurayı önemsedim. Acaba bunu merkeze mi alıyorsunuz diye. Hayır, merkeze almamışsınız. Merkezin ÖSYM'nin çerçevesi olduğunu anlamışsınız. Bu da bilsek iyi olur demişsiniz. Hiçbir mahsuru yok bence.
Hocam ben şimdi şu anda hani soru çözmeye yoğunlaştım. Bayağı bir öğretimden soru çözüyorum. Çünkü ben soru çözdükçe anlayabiliyorum.
Hı hı.
Şimdi sizin önerebileceğiniz yayınlar var mı? Ya da sizin bize atabileceğiniz sorular var mı? Sizin bu attıklarınızdan başka olarak.
Şimdi bir kere şöyle söyleyeyim. Ben şöyle söyleyeyim bir kere. Size fenden 100 tane soru verdim.
Evet hocam.
Bunun yanı sıra ÖSYM'nin de işte 20 tane falan sorusu vardır. Bunun yanı sıra da soru çözümünde de 120 tane falan soru çözüyorum.
Evet hocam.
Toplamda 100, 120, 220, 240 tane fenden yapar. İşte 200 tane matematikten, Türkçeden de bir o kadar falan filan. Bunları toplarsam 1000 tane soru yapar. Şimdi 1000 soruyu anlayarak çözdükten sonra yeni soru aramayın bence.
Hı, tamam.
Peki 1000 tane böyle kaliteli soru çözdükten sonra yeni soru kim arar derseniz hızlı hızlı soru çözen arar. O da çok faydalı değildir. Ama yine de ben şey yapmak istiyorum, soru çözmek istiyorum derseniz sınıf ÖABT alan eğitimi oturmadı. Bu işi en iyi oturtturan PEGEM'dir. PEGEM'in deneme kitabı var. İşte denemeleri var. Mesela bu senenin denemelerini mutlaka ve mutlaka çözün. Oldukça kaliteli ve zor olduğunu, kaliteli olduğunu düşünüyorum.
Tamam. Tamamdır hocam. Çok teşekkür ederim.
Geleceksiniz değil mi soru çözümüne? Orada da konuşuruz bunları.
Evet hocam. Kesinlikle geleceğiz.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Kesinlikle görüşürüz.
Görüşmek üzere.